İnternet sitemize koyacağız.
Evet, şu anda Dobrovski ve Erzurum'undaki yerel çocuklar beraberler.
Maçlara geliyor musunuz?
Geliyoruz.
Seviyor musunuz? Destekliyor musunuz takımınızı?
Vallahi destekliyoruz da.
Bekleyemez miyiz?
Destek, destekliyoruz, destek, destekliyoruz ama karşılığını alamıyoruz.
O zaman ilk takımınız ne?
Evet.
İlk takımınız Erzurumspor.
Erzurum.
Peki sizin Dobrovski'ye söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi Erzurum'u beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Erzurum'u Er
Bakalım. Ben yani e, bu takımı kurtarmak için geldim açıkçası.
Tam bir şeyler söyle.
Başına kurtaramazsın abi.
Kurtarırız.
Vallahi her şeyi senden
Aslında bak, inanmazsan başaramazsın. İlk başta inanman gerekiyor.
her şeyi senden bekliyoruz abi.
Evet.
Bir daha söyle onu.
Her şeyi senden bekliyoruz abi.
Gerçekten izliyor musunuz maçları? Destek.
Evet, evet.
İzliyoruz.
O zaman bu maçı biraz daha dikkatli izleyin. Ben
Saçlarını kestirecek yalnız, onu dikkat edin çünkü rüzgardan dolayı hızlı koşmasını engelliyor. En hızlı koşucu arkadaşlardan biridir bu. Tamam o zaman. Teşekkürler arkadaşlar.
teşekkürler.